Hayatın içinde insanların çoğu zaman çok geç fark ettiği on bir şey. bir. Ne kadar az konuşursan söylediklerin o kadar çok anlam kazanır. iki. Her şeyi kişisel algılama. İnsanlar seni senin kendini düşündüğün kadar sık düşünmüyor. üç. Sorunlara odaklanırsan daha çok sorun yaşarsın. İmkanlara odaklanırsan daha çok fırsat görürsün. dört. Şu an ne kadar canın yanarsa yansın, bir gün geriye dönüp baktığında o yaşadıklarının hayatını nasıl güzelleştirdiğini fark edeceksin. beş. Hayatta kimseyle tesadüfen karşılaşmazsın. Ya onların sana ya da senin onlara hayatı değiştirmek için bir sebebin vardır. altı. Yeni bir şey denemekten asla korkma. Bildiğin sınırlar içinde kalırsan hayat sıkıcılaşır. yedi. Bir anın değerini onu sadece bir anı haline geldiğinde tam olarak anlarsın. sekiz. Şükrettiğin şeylere odaklanmaya başladığında eksik olanları daha az düşünürsün. dokuz. Eğer ağzını kontrol edemiyorsan geleceğini de kontrol edemezsin. on. Hayat bir aynadır. İçine ne düşünce koyarsan sana onu yansıtır. on bir. Sabah aynaya baktığında yüzleşmen gereken tek kişi sensin. Güçlü ol. Pes etme.